Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün tırcıların e, korku rüyası ile geziyoruz. Biliyorsunuz E T S iki'de tırcıların çoğu bu Skoda'yı sevmiyor. Bugün bir gezelim. Bugün Calais Duisburg yapmayacağım artık, sıkılmışsınız, değiştir rotayı falan demiştim. Bugün Paris'e gidelim. Bakalım ne gelecek yol, başımıza yolda diyelim. Ee, arkadaşlar çoktandır bir video gelmiyor. Çoktandır bir iki gündür gelmiyor. Ya bir yirmi sekizi bekliyorum, hem o arada bir değişiklik istiyorum. Ee, Calais Duisburg sıkmaya başladı. bir yirmi sekizi bekliyorum çift dorseyi. Onunla bu yollarda gezmek nasip olursa inşallah. Biliyorsunuz tamirhanelerde ta, ee, konuşamadım. Tamirhanelerde sıkıntı var arkadaşlar. F yedi attığınızda tır e, tam oturmuyor. Yarısı dışarıda oluyor. Abi ışık mı yanıyordu ne yanıyordu dikkat etmedim de laf anlatacağım diye. Dorse dışarıda olduğu için yarısı normal dorse içeride, ek bölümü dışarıda kalıyor. Uf, Iveco'ya bak, hastayım. Ee, dışarıda kaldığı için sıkıntı, inşallah düzelt, düzeltirler diye umudumuzu kesmeyelim. Korktum az sonra <laughs> benim şeritten geliyor zannettim. Bugün e, iki bin model Skoda'mız ile geziyoruz. Skoda değil aslında bu, ne yazıyor? Skoda yazıyormuş, ne yapıyor? Ama Skoda diyorlar genellikle, bilmiyorum. İnsanlar ne yapıyorsa ona ayak uydurmaya çalışıyoruz E T S iki'de. Bu benim üçüncü video deneyişim. Gene içine ettiler. Allah razı olsun. <laughs> Biri geldi vurdu. Önce Calais Duisburg yapmayı planlıyorum. Abi Calais Duisburg'da efsane trafik var. Trafik düşünün, Calais'ten başlıyor. Artık Duisburg'a ne zaman varırsan diyelim. Bize bugün gezelim, göz, görelim de Paris'i gezelim. Paris'te neler var neler yok. Çoktan da da gitmiyorum Paris'e. Bu arada Fransa'ya gitmiyorum. Sadece Paris'e gideceğim. Fransa mı yok? Fakirim. <laughs> Hoş. Fransa ya ilk zamanlar çok F P S düşürüyor dediler. O yüzden almadım. Şunu yapmak çok hoşuma gidiyor. Genellikle İskandinav yapalım bu hareketi. Buralarda yapmıyorum. İşte tırcının, tırcıların korkulu rüyası ile geziyoruz. Az yavaştan öyle. Bakın arkadaşlar, şimdi size arabamızı tanıtalım. Bir benzinlik var mı yol üzerinde hiç? Şu gişelerde size bir arabamızı tanıtalım. Yeni aldık, daha sıfır kilometre. Diyeceğim de kaç? yüz yetmiş bir kilometre yapmış. Size bu arabayı tanıtacağım arkadaşlar. İsteyen olabilirse satabilirim. Yorumda belirtin. Bakalım şu öndeki arkadaş tır mı ya, nasıl gidiyor öyle? Şu ileride döneceğiz sağdan zaten. Çift dorsaya çok izlenmiş arkadaşlar. Bu arada teşekkür ediyorum. Beğeninizi, beğenilerinizi ve like'larınızı bekliyorum bu videoda. Kesinlikle yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumda da ne yapmamı önerebilirsiniz. Çoğunlukla zaten yorumlara bakarak gidiyorum. Genellikle hep sosyaliten <laughs> gidiyorum. Zaten gelen giden yok. Şimdi oldu. Kaç kilometre? yetmiş bir kilometremiz kalmış. Bugün gezelim görelim de Paris'teyiz.
Şöyle bir yavaşlayalım ki kaza olmasın. Ya sollayabilirim istersem, sıkıntı yok da bu Skoda çok çabuk devriliyor dönmelerde filan. O yüzden hiç kendimi...
What if I get stronger?
Ha ben doğru mu gidiyorum lan?
What if I get higher?
Hiç gişeden geçmem de ona şaşırdım.
What if I start doing things I know I will regret?
Ya da ben hep genellikle şu üst yoldan gidiyordum.
I will make my own way, I will not surrender.
Bugün Paris'i gezip göreceğiz arkadaşlar.
I will do my best until I get put under.
Öndeki arkadaşı sollasam mı diyeceğim de o da ga- galiba. Uf, yola bak lan, yola ne kadar güzel. Karşıdan biri daha geliyor. Durdum. Bu araç da çok kayıyor arkadaşlar, hem de fena. Sinyalini verdi. Çok güzel oldu. Normalde sinyal vermiyorlar biliyorsunuz. Abim sen sinyal ver de ben seni burada sollayacağım, kusura bakma. Ama yemedi. Bir de şu olayı hiç sevmiyorum. Abi adamı sollayacağım. Hiç gaza basmayan adam sollamaya geliyorum ya. Ya uçu, uçuruyor tır ya, düşünün ya, böyle yüzle gidiyor. Yüzü de geçiyor ya, artık speed mi açıyor, ne yapıyor, ne bok yedi belli değil. Bu arkadaş için konuşacağım, örnek verdim, şu an aklıma geldi. Heh, şurada otel varmış, size bu aracı tanıtalım. Güzelim aracı sizlere bir tanıtalım arkadaşlar. Burada da en çok sevdiğim şey otelleri çok güzel arkadaşlar. Ee, cidden adamlar yapmış abi. Şu diğerinden girelim. Bakar mısın? Adamlar yapıyor abi. Ee, İskandinavya isteyenler oluyor benden çekiliş veya E T S iki. Şu an bir çekiliş yapmayı düşünmüyorum arkadaşlar ama ilerleyen zamanlarda gelebilir. Bir Battlefield üç, Battlefield dört verebilirim. Var da hiç oynamıyorum diyeyim. Öyle bir düşüncem var. E T S'de de birkaç D L C hediye edebilirim. De şu an değil tabii, şu anlık öyle bir düşüncem var. Evet arkadaşlar, aracımızın dört jantı sıfırdır. Farlar falan hepsi yeni değişti. Hiç kazası mazası yoktur. Daha yeni alındı. Kaç kilometre yapmışım? üç yüz elli altı mı yazıyor? Bir şey yazıyor ama okuyamadım. O yazıyor işte. Gördüğünüz gibi. Abartı egzozumuz yoktur. İnşallah olacak. Yapabilirim ama baş artıyor. Tavsiye etmem hayatta. Bir gidelim Paris'imize. Şöyle şuradan gitsek. <laughs> Bu aracın da çok çok devrilme riski var ya. O yüzden sıkıntı. Zaten fazla kullanmıyorum. Bir tek İskandinavya'da bununla geziyorum. Orada da şöyle şöyle hareketler yapıyorum. Böyle yaparken sanki drift atıyormuş hissine geliyorum arkadaşlar. Buranın nereymiş be? Bilmiyorum, değişik bir yer, ilk defa gördüm. Yok burası değil. Heh. Şu ileride bir yer var. Baksana Paris bile yirmi sekiz kişi var. Fransa'ya gidiyor galiba arkadaş. Ee, buranın yolları hoşuma gidiyor. Bir de benzinlikleri. Çift kişilik ya benzinlikleri Paris'in. Bir tamirhanesine gidelim görelim. Buranın da tamirhanesini beğenmiyorum arkadaşlar. Çok küçük. Genellikle çok kaza oluyor çıkışlarda.
Ama yani ee, şöyle bir şey daha göstereyim size hemen bir saniye. Şu sağda mesela bir fabrika vardı, ismini unuttum. Zaten şimdi göreceğiz. Abi herkes Calais Duisburg'a gitsin. Gene burada trafik oluyor bak bu çıkışta. Bakalım arkadaş ne yapacak. Bunlar ne yapıyor be? Ben bu oyunun mouse ayarını bozdum arkadaşlar. Dışarıda bir şey yok ama içe girdiğimde böyle çok değişik, eskisi gibi hareket etmiyor yavaş. Nasıl yapılıyor bulamadım. Şu an arkadaşlar burası Paris'in tamirhanesi. Şimdi diyenler olacak. Ya biz burayı biliyoruz, sen neden bize gösteriyorsun? Bilmeyenler var. E T S ikisi olmayıp da buraya gelemeyenler var. Gördüğünüz gibi Paris'in tamirhanesi böyle. Eskiden çok değişikti. Eski halini ben biraz beğenmiyordum. Bu hali daha güzel. Yollar falan değişti bayağı. Baksana çok güzel olmamış mı? Şimdi nereye gidelim artık? Aha dur lan. Şimdi arkadaşlar nereye, nereye gidelim? Nereye? Nereye gidelim bakalım be. Şuraya gidelim. Liman lojistik mi yazıyor? Yok, liman lojistik başka bir şeydi. Oraya gidelim veya şuraya dolanmayalım ya, boşver. Evet oraya gidelim. Hem otobanda da bir gezmiş olur orada arkadaşlar. Şeydekini kaldırsam mı diye düşünüyorum. Arkadaşlar bir selam verelim. Hemen arkadaşlar. Navigasyondaki insanlar oyunda yüzde sekseninde herkes de mavi. O nasıl ayarlanır diyorsanız bir göstereyim hemen. Zaten lan gelen yok deyip şuraya çekecektim, yolun sonunda duracaktım şurada kenarda. Gelin oldu, nasıl oldu gördünüz mü sol aynada? Ay E S C'ye niye basıyorum, dur. Oyundaki çoğu ayarı buradan yapılıyor. Mesela bu player tag var ya, ismi yazıp onu buradan yapıyorsunuz. Bu kişilerin rengi bende mavi, arkadaşım olanlar yeşil gözüküyor. Bu da oyunun karşınızda radyo hangi kanalda olduğunu gösteriyor. Bunu nasıl şeffaf yaptınız derseniz, ha bu da kişilerin metre aralığı, tab ayarı. Ben bunu nasıl şeffaf yaptım biliyor musunuz? Abi unuttum. Ben bunu bir dahaki videoya göstereyim. Cancel. Ben bunu bir dahaki videoya size göstereyim. İstiyorsanız altta da belirtebilirsiniz hemen. Bu arkadaş galiba bende gezecek. Ya da bir turist yapacak. Böyle bana çok denk geliyor. Abi gel gezelim diyorlar. <laughs> Sonra gelip vuruyorlar. İveco.
Ne ne ne. Keşke şarkı açabilsek ya. Ben bu oyun şarkı söyleyeyim, çok sıkılıyorum. Bu arkadaş ne yapıyor bakalım bir. Oyuna yeni başlamış galiba. Yeni arkadaşlara lütfen oyundan soğutmayalım. Skoda beyler. Ne yaptığını bilmiyor galiba. İlk defa oynuyorsun. Şunu da anlamıyorum. Şöyle belirteyim. Oyunu ilk defa oynuyorsanız lütfen kalabalık yerlere gelmeyin arkadaşlar. Ban yiyorsunuz, oyundan soğuyorsunuz. Hiç öyle bir tehlikeye girmeye gerek yok. Navigasyon da manyak ya. Buradan gösteriyor ters yönden. Sonra admin bey ban atacak. Diyecek niye oradan geliyorsun? Diyeceğim navigasyon gösterdi abi. Şuradan girme. <laughs> Öyle bir şey yapmayalım tabii ki. Şimdi otobana çıkalım, hem bakalım Skoda'mız kaç yapıyor arkadaşlar. Hem denemiş oluruz. Bizim Skoda'mız kaç yapıyormuş. Şurada arkadaş ne yapıyor yolda? Büyük ihtimal trollik yapıyor. Gelir şimdi bana vurur bu. Ne yaptığını bilmeyen arkadaş tipi. Yol bayağı bir düz gibi. O uçak indi. Beyler uçağın altından geçtim. yüz yetmiş beş. Ya iki yüz yirmi beşe kadar ben vurdum ya. Yok iki yüz yirmi beş değil pardon. iki yüz yirmi mi iki yüz on ikiye kadar ben vurdum bununla. Ama tabi ondan sonra bakın motor sesi şöyle oluyor bak. Artık uçacağım diyor, bırak diyor beni. Vites, vitese gitmiyor. altı son. iki yüz on beş. Vay. iki yüz on dokuz. iki yüz yirmi. Sese bakar mısınız? Tık, çalışma sesi de bir değişti. Ama çok şu an devrilme şansı çok yüksek. Bakar mısın içeride nasıl kadar arkadaşlar? Rotardarda yok ya, bir şeye basacaktım az. Gene bir akıcı bir trafik var. Trafik var demeyeyim de insanlar var gene de. Ee, İskandinavya'da, evet, İskandinavya'da arkadaşlar böyle gidiyorsunuz ya, benzinlikte benzinlik var mesela sağ köşede. Ya birden böyle araba sekebiliyor. Benzin önünde mesela küçük küçük bug gibi şeyler var. Oyunun bug'u artık. Işıklarda durmuyorum arkadaşlar. Boş çünkü kimse yok. Durmanın bir anlamı yok. Zamanımızı kaybetmeyelim. Zaten şu ileride videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Ee, benzinlikleri göstereyim. Çift benzinlik. Bakalım burada var mı? Evet var. Çok da güzel yapmışlar. Çift benzinli. Bu arkadaşlar yarışacak galiba. Ee, burası da garajı. Evet onu da söyleyeyim. Abi, benzinlik nerede? Garaj nerede? Değişik bir şey. Gördüğünüz gibi bu dediğim lojistik şey de burada. Hemen yanında. Bir ara e, şimdi şu gideceğim yeri size göstereyim. Bir ara oranın dorseleri benim çok hoşuma gidiyordu arkadaşlar. Hala da hoşuma gidiyor.
Buranın girişi şu karşı mıydı? Evet evet. Buranın e, do, dorseleri pardon. Ha, beyaz dorse mi var şansıma? Ha, burada. Şu dorse benim çok hoşuma gidiyor abi. Siyah dorsesi var ya şunun. Bunun dorsesi ne alaka? Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Aşağıda açıklamada Steam adresim var. Ekleyebilirsiniz. Beraber size de video çekebiliriz. Müsaitsem oyun da oynayabiliriz. Sıkıntı yok. Videoyu yorum atmayı ve like atmayı unutmayın. Kesinlikle de ab- abone olursanız sevinirim.